Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Modlu Survivor çekiyoruz. Dragon Expert e, aşağıda linkini vereceğim büyük ihtimal, ihtimalle. Hadi başlayalım. Orada bir sıkıntı olmuştu Modlu Survivor'da. Mod yok. Yok. Daha fazla konuşsam tamam. C D gireceğim. Bu C D giren kesinlikle çok kötüdür. İlerle. on kırk beş. on kırk beş. Ay arabam iyi ve çok kötü. Arkadaşlar bölüm bir şu anda, öbür bölümde ev yapmayı düşünüyorum. Şu anda biraz kasılacağım. Hiç modu görmedim. Daha yeni oynuyorum. İçi anca. Biraz şimdiden biraz donmaya başladı. İyi de tabii ki de donar. Lan Seed'e girdim bak. Seed'e nasıl girmişim? Oha. Oha lan neler var lan burada? Oh, the f- What the f- Arkadaşlar God, God Village videosunu atacağım. Ay, atacağım. Craft set. Merhaba. Nereye lan? Oha, domuza bak. Lan donmuyor. Arkadaşlar biraz böyle kalın. Lan bu nasıl? Şansa bak, maden çıktı. Aşağıda linkini vereceğim. Ya da arkadaşlar ben bu mod link şeysine size göstereyim öbür videoda. Oha lan ağaç nasıl? Wow. Ay.
Arkadaşlar kökten kesiyoruz diye şey. Lan düşüyor lan. Abi ben bir şey yapmadım abi ben bir şey yapmadım lan. Anne. Direkt ilk bölümden ölmeye başladık. Abi yanlışlıkla oldu ya. Ben ağacı kıracağım. Yeter lan. Anam. Yürü git. Orospu. Lan şaka yaptım. Anam. Anne. Sen beni yeneceksin. Ha hayır. Ha geber. Orospu. Biraz zaman toplayalım. Parkur çayım.
Geri döndüm arkadaşlar. Annem telefonu almıştı. Bismillah konuştu da. Özür dilerim bu olaydan sonra. Çok para orayla e, ejderha seti yapabiliyormuş. Lan ah sabah ay akşama saat. Nasıl uyuyacağım ben? Hem böyle taş toplayalım. Arkadaşlar hem böyle taş toplayalım. Arkadaşlar iyi görmek istiyorsanız şey yapın, bekleyin. Arkadaşlar sizin için yapıyorum. Yoksa vallahi yapmam. İyi. Hı. Ne ki? Sizin için yapıyorum. Tamam. Şimdi çık çıkıp girmem lazım. Hileler kapatacağım. Ben hileli değilim. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Az sıçacağım ha. Kullanıyor gözünün. Ben dur telefonu az yaklaşayım. Ay yedeklendi ne ya? Bu ne biçim oynamış ki? Tövbe tövbe. Özür dilerim. Yani çok kızdım ya. Lan o ne? Bismillah. Lan bu tövbe tövbe tövbe. Topla. Pişiriyormuş. Odun lazım bize. Biraz da odun kasalım. Nerede? Lan kapı kapı. Lan kapı kapanıyor. Oh. Lan o. Gel lan buraya hıyar otu. Sen beni yer misin? Abi. Ananı.
Ben neredeyim? O ne lan? He. Ver. Kaç. Hadi. Ay ben bir şey yapmadım valla. Öl. Mal. Sana ne? Tek, tek attı adam. Öldü. Öldü. Ya gece görüşüm gitti. Hah, biliyorum. Öf ya. Nasıl yapacağız? Gelir. İve. Mah çektim. Nerede duran gitti pisan. Lan ne yaptın? Efecit, Give, Türkan Timur, Niki, Türkan. Lan yok, ne yaptım? Tamamdır. Arkadaşlar bakın, susun, susun, susun. Tut, tut. Hile kullanmıyorum. Anladınız mı?
Ben yapmam adamım.
Tamam. Bu nasıl yapılıyor? Yürü git ya. Git.
Abicim.
Efendim. Bundan hiçbir şey yapılmıyor ya. Şu ne? Platinyum cevheri. Bir bakalım arkadaşlar. Pla T hmm. Demir çıkacak. Şunları da kasalım arkadaşlar. Gidelim biraz ağaç kasalım. Ağaç. Teşekkürler. Küçük kardeşim al. Şunu da kıralım gidelim. Bay bay hıyartılar. Ben bundan korkuyorum. Ay batık gemi. Lan ben bunu görmedim ki.
Hemen koş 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 koş.
Koş koş. Koş.
Lan o ne lan? Aa! Ah! Abi. Buna vur lan. Abicim. Ah. Çıkıyor. Lan ben vurmadım eşeği eşek.
Hadi tut.
Lan yeter, kapıyı tut ha. Öldük.
Dur.
Taş kılıç yok, lazım değil. Ne yapacaktım lan? Hiçbir bok. Ha.
Alfa.
Küçük kardeşim şu anda. Kardeşim altına sıçıyor şu an. Abi ver var, götünüz boş büyümüş. Birazcık ben bir parça atayım mı? Muah muah. Çok güzelmiş. Vallahi kaz kadar götünü almak istiyorum. Lan geliyor. Ben nereye gideceğim? Git, gir git lan. Yürü. Bin kişi geldi. Ya bir yürü gidin. Öldüm. Lan yürü git lan. Lan niye burada kadar canlı var? Lan niye burada kadar canlı? Öleceğim. Ne yapacağım? En iyisi böyle. Vururlar bana. Yardım edin. Lan bunlar nereden geldiler? Git. Anne! Aa!
Arkadaşlar bir şey yok ya. Sadece biraz ekmek. Ekmek. Bakın. Hemen şuraya gidelim. <laughs> Bir şey yok arkadaşlar. Ne öyle bakıyorsunuz he? Nereye bakıyorsunuz? Oh, bir sürü şey var. Ben bir de nasıl böyle uçuyorum? Yoksa game mode mu açtım? Yeah. Ne alaka değil mi adam?
Hayır bak.
Efendim. Ama burada sandık yok mu? Oha, tek de kırıyorum. Yani sizin yüzünden arkadaşlar diyorsunuz göremiyorum. Ben de o yüzden bakıyorum. Bir dakika. Niye burada karı varlar? Bu ne la? Artık şey. Ne obsidian? Ne biçim sandık? Oha, neler var. Tam game mode'u kapattım ya. Sizin yüzünden. Niye uçamıyorum? Uçamıyorum. Eşol eşek. Son kez bir yere gidip vallahi kapatacağım. Billah. Sus la afro. Hadi. Tamam kapattım, kapattım. Bu ne biçim? Bana saldırır mısınız? Oh. Ben size takım olmak isteriz. Değil mi de? Ben böyle Tamamdır. Şimdi arkadaşlar çok özür dilerim, babam aradı. Oğlum siz kimsiniz de? Lan yürü git. Bekle bekle bir dakika kardeşim. Koruyucu geldi. Değil mi? Buranın koruyucusu artık benim. Rotata. Ha mal gelemiyor. Gel adam sen la. Ha mal olur. Hayır. Bu ne la? Ver la onu bana. Ver onu sikeyim. Heh. Evet evet. Ay gene kapı kapandı. Bu ne ne işe yarıyor? Aa, bok çıktı. Bir dakika. Ben bu eşyaları koyayım. Bir temizleyeyim envanterimi. Heh, tamam. Vay. Hı. Dede al. Pislik.
Şu golden apple al, şunu da al. O P G I Ş K N K. Kapat lan bunu. O I I Y U T Y Y Y. Ben buraya ben bunu ev ev ileri kabul ediyorum. Kapat. G H G F F X X S. Tamam. Ne? Lan yemişler bütün her şeyi. Arkadaşlar ben bunları